Yılmaz vurdu. Kaleci Ali başarılı. Bir şut daha, mükemmel bir gol. Evet. Gol atan isim Ömür.
Şimdi Çağrı. Çağrı'nın vuruşu, kaleci başarılı. Bir de uzaktan vuruş, harika bir gol geldi. Can'dan. Can Bayırkan harika bir gol attı. Kaleci Samet'le oynadı. Şimdi Cihan. Az önce Oo! Cihan! Harika bir gol geldi Cihan'dan. Tomahawk füzesini yolladı Cihan. Umarım yakalayabilmişizdir. Hiç beklemiyorduk çünkü.